Efendim merhabalar. Yeni bir güne, yeni bir gündeme, yoğun bir gündeme e, girmiş bulunuyoruz. E, hepimizin malumu olduğu üzere çok olağanüstü gelişmeler söz konusu. E, bombalamalar, suikastlar ve benzeri olaylar gün geçmiyor ki gündeme düşmesin. E, fakat tüm bunlar e, tabii belirli izdüşümleri de beraberinde getiriyor. Dünya jeopolitiği ve dünyadaki e, büyük e, diplomatik, e, ekonomik ve sosyal dönüşüm açısından tüm bunların izdüşümlerini beraber incelemeye devam edeceğiz. E, bu son günlerde özellikle Katar'ın e, bombalanması e, ve Katar'daki özellikle Hamas heyetine yönelik olarak yapılan saldırılar ciddi bir takım sorunları gündeme getirdi ve ciddi bakım, yani şu bakımdan ki artık Körfez ülkeleri Birleşik Devletler'le olan ilişkilerine belki de yeni bir perspektiften bakmaya başlayacaklar. Bu açıdan yetmiş yıldır devam eden Amerika Birleşik Devletleri'nin Körfez politikalarında belki bir son, belki de yeni bir başlangıç diyebileceğimiz aşamaya doğru girmiş bulunuyoruz. Bu çok önemli bir olaydı. Gerçekten gündeme bomba gibi düşen, çünkü tamamen Birleşik Devletler'in korumasında olan ve yüz ölçümü İstanbul'un büyük bir ilçesi kadar olan bir yerden bahsediyoruz. Ama dünyadaki kişi başına düşen gelir açısından, gayri safi yurt içi hasılasında kişi başına düşen gelir açısından doksan sekiz bin dolarlara kadar gelmiş olan dünyada en zengin ülkelerden, kişi başına düşen en zengin ülke belki de Katar'a karşı gerçekleştirilmiş olan bir saldırı var. Katar biliyorsunuz El Cezire televizyonu ve diğer yayın organlarıyla aynı zamanda dünyada yapmış olduğu yardımlarla biliniyor. Hem siyasi liderlere hem de bir takım politik figürlere ve bir takım yapılara olan destekleriyle biliniyor. Çok ciddi petrol geliri var ve fosil yakıtlardan çok ciddi anlamda bir dünyada etki alanı oluşturmuş durumda. Hiç hacmine ve çapına bakılmayacak oranda. O yüzden Katar'ın bu yaşamış olduğu şok olay gerçekten Körfez ülkelerinin sistematiğinde oluşturmuş oldukları denklemde ciddi bir değişim anlamına geliyor. Artık bu Körfez ülkelerinin de emirliklerin de hedef tahtasına oturtulabileceğini, daha önceki dokunulmazlık algılarının artık ortadan kalktığını gösteren bir şey. Çünkü İsrail adeta yayından çıkmış bir ok gibi nereye doğru gideceği belli olmayan bir serseri mayın misali her tarafa doğru yönelmiş durumda ve bunun etkileri de artık zengin, petrol zengini olan Arap Emirlikleri açısından da kendisini gösterdi. Bu saldırılar Amerika Birleşik Devletleri açısından da ciddi bir takım etkilere yol açtı. Dünyadaki İsrail'e olan destek açısından da ciddi bir takım kırılmalara yol açtı. Amerikan televizyonlarına bakıyoruz. Ana akım medyasında çok ciddi eleştiriler var. Özellikle İsrail'e karşı, İsrail yönetimine karşı, şu anki yönetime karşı hem uygulamış oldukları e, insansızlaştırma politikası Gazze'deki hem de aynı zamanda bölge ülkelerine e, çok ciddi saldırılar, e, uluslararası hukuku ve uluslararası yasayı, diplomatik normları bütün anlamıyla ihlal edercesine yapılan bu saldırılar noktasında orada da ciddi e, bir takım sorunlar ortaya çıkmış durumda. E, bu saldırı aslında bir anlamıyla e, Trump yönetimine karşı da gerçekleştirilmiş bir saldırı diyebiliriz. Çünkü Trump yönetimi, hatırlayacaksınız, geçtiğimiz Mayıs ayında bir körfez turunda Başkan Trump yaklaşık dört trilyon dolar değerinde bir desteği arkasına alarak Amerika Birleşik Devletleri'ne dönmüştü. Körfez ülkelerinin Amerika'ya çok büyük bir desteği söz konusuydu ve yetmiş yıldır devam eden bu Amerika'nın koruyan, Körfez ülkelerinin ise doları destekleyen bu petrodolar sisteminde önemli ve başat rolleri bulunuyordu. Ki böylece Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'da dahil olmak üzere pek çok petrol ve doğal gaz zengini olan ülke üzerinde baskı kurabiliyordu, baskısını gerçekleştirebiliyordu. Bunun da esas nedeni OPEC'in ana ülkesi olan Körfez ülkelerinin adeta Amerikan hegemonyasının kontrolü altında olmalarıydı. Fakat bu son yaşanan gelişme özellikle Trump'ın planlarına ciddi anlamda darbe vurmuş gözüküyor. Ve Başkan Trump beklemiş olduğu dış yatırımları belki de önümüzdeki süreçte alamıyor olacak ve bunun da iz düşümü olarak Başkan Trump'ın büyük buhrana hazırlanışı dediğim süreç Amerika açısından çok büyük eksikliklerle giriliyor olacak ve yaratacağı etki tarumar edici, Amerikan ekonomisi açısından adeta tarumar edici bir noktada oluyor olacak. Çünkü beklenen büyük depresyon veya büyük buhranın etkilerini aslında Trump azaltmak için seçilir seçilmez, başkan seçilir seçilmez bir takım ciddi adımlar atmaya başlamıştı. Fakat bu adımları adeta köstekleyen, adeta buna darbe indiren Orta Doğu'da başta olmak üzere dünyanın çeşitli yerlerinde gelişmeler var. Orta Doğu'daki bu başat faktör İsrail gibi duruyor. Trump yönetiminin İsrail lobileriyle, özellikle İsrail'i destekleyen Amerikan Yahudisi lobileriyle olan ilişkileri de aşikar. Burada Trump şimdiye kadar dengeyi bozmadan götürme e, aşamasındaydı. Onlara istediklerini veren e, ve sonuçta da Amerika'nın önüne çok fazla e, bir takım engeller çıkmasına yol açmayacak e, adımlar atmasını bekliyordu İsrail yönetiminden. Fakat İsrail bunu son birkaç olayda olduğu gibi hem İran saldırılarında hem de aynı zamanda e, bu son Katar saldırılarıyla beraber ciddi anlamda inkıtağa uğratmış durumda. Ciddi darbe vurmuş durumda. O yüzden şimdi artık burada külahları değişme vakti geldi diyebiliriz. Külahlar burada değişecek. Roller burada değişmeye başlayacak. Bu noktadan itibaren Trump belki de Gazze için kendi kafasında düşünmüş olduğu bir diğer planı devreye sokacak. Peki bu plan nedir diye soracak olursanız bu plan oraya yeni bir takım tesisler yapılmasını, Gazze'nin yönetiminin Amerika'nın bir süre Amerika'nın elinde olmasını, sonra da belki e, yeniden Filistinlilere verilmesini öngören bir plan. E, Fakat bunu İsrail kabul etmiyor. Belki buna e, bir cevap olarak bu saldırıları gerçekleştiriyor Amerika'nın bölgedeki müttefiklerine karşı da. O yüzden bölge adeta bir alev topuna dönüşmüş durumda e, ve bu gittikçe e, daha fazla can yakacağa benziyor. E, Belki de bunun bir etkisi nedeniyle en son Amerika'da gerçekleşen Kirk suikasti bunun bir yansımasıydı. Amerika'da Donald Trump'ın en başından itibaren büyük destekçisi olan ve on sekiz yaşından itibaren yeni muhafazakar gençliğin öncüsü ve milyonlarca takipçiye ulaşmış olan Kirk'ün suikasti çok ciddi Amerika içinde de dalgalanmalara yol açmış gözüküyor. Ona detaylarıyla gireceğiz önümüzdeki süreçte ama şunu söyleyelim ki Amerikan muhafazakarları kendilerini geçtiğimiz seksen yılda bölünmüş görüyorlardı. Sadece iki başkan zamanında toparlanmış gözüküyorlardı. Birincisi Ronald Reagan döneminde, ikincisi de daha önceki Başkan Nixon döneminde çok büyük popülariteye ulaşmış durumdaydılar. Ve bir anlamıyla da bu dönemler Amerika'nın kendi içinde daha istikrarlı olduğu dönemler de diyebiliriz. Fakat bunlar çok kısa süren dönemler oldu. Trump bu iddiayla geldi. Bu yaldızlı zamanları daha uzun süreli getirebileceği iddiasıyla. Fakat bu da İsrail'in son eylemleriyle beraber ve içeride yaşanan suikastlerle beraber ciddi bir takım kırılmalar yaşıyor gibi gözüküyor. Tabii Trump'ın iddiaları çok sıra dışıydı, olağanüstüydü. Ee, ve ben de şunu söylüyordum, eğer Trump bu iddialarının yüzde onunu gerçekleştirse bile hem Amerika'da hem de dünyada büyük bir dönüşüme yol açacak diye. Bakalım bunun ne kadarını gerçekleştirebilecek Donald Trump ve bu son Katar saldırısıyla beraber artık Katar'da belki yönünü e, BRICS ve e, Şanghay İşbirliği Örgütü'nden yana e, kullanmaya başlayacak diğer Körfez ülkeleriyle beraber. Hatırlayacaksınız, Birleşik Arap Emirlikleri, İran B R I C S'e üyelik noktasında ve Şanghay İşbirliği'ne üyelik noktasında önemli adımlar atmışlardı. Şimdi sırada Suudi Arabistan var ve belki onunla da birlikte Suudi Arabistan'ın kuzeni diyebileceğimiz Katar bu anlamda sıraya giriyor olacak. Ve Çin ve Rusya bloğu ve Hindistan bu anlamıyla Körfez ülkelerine kucaklarını açmış bekliyorlar. Ve Körfez ülkeleri de dünya petrol üretiminde önemli bir noktada olmaları gerçeğinden yola çıkarak ve hali hazırda petrodolar sisteminin devam etmekte olan sac ayaklarını oluşturan ülkeler olarak buradaki dönüşleri sismik bir etkiye yol açıyor olacak. Bu iki bin yirmi beşin geri kalanında ve özellikle iki bin yirmi altı yılında, o yüzden dünyada çok çok büyük gelişmeler bizleri bekliyor. Katar saldırısının yol açtığı kırılma önümüzdeki süreçte daha da derinleşerek devam edecek. Belki bu İsrail'in içerisinde de bir hükümet değişiminin ortaya çıkmasına yol açacak. Amerikan yönetimi bu yönde de baskıda bulunabilir. Eğer Pentagon'da ve Beyaz Saray'ın koridorlarında bununla ilgili bir takım adımlar hali hazırda atılıyor ise hiç şaşırmayacağım bu konuda. O yüzden önümüzdeki süreç oldukça yoğun gündemlere gebe. Biz bunları daha derinlemesine tartışıyor olacağız. Daha farklı analizlerle beraber gündeminizde oluyor olacağım. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Çok özel dosyalarımızı abone olan ve aynı zamanda özel abonelikleri olan dostlarımızla paylaşacağız. Belki de dünyada ilk defa bu abonelerimiz bilecek. O yüzden takipte kalmaya devam edin. Sizlere güzel günler, mutlu haftalar ve yarınlar diliyorum.